Bugün hareket kontrol dersimizin ikinci dersinde ikinci dersini anlatacağız. Anlatacağım. Geçen hafta, geçen dersimizde girişimizi yapmıştık hareket kontrol sistemlerinin. Mekanik bileşenlerine giriş yap yapıp e, vidalı, vidalı mil hakkında konuşmuştuk. Bu dersimizde kayış kasnağa giriş yapıyoruz. Kayış kaynak, kasnak mekanizmaları güç ve enerji iletim mekanizmalarından biridir. Kayış kasnak mekanizmasında hareket, döndüren ve döndürülen kaynaklara sarılan ve oldukça esnek olan bir kayışın yardımıyla sağlanır. Hareketin iletilmesinde kayış ile kasnak arasında sürtünme önemli rol oynar. Bu mekanizmalar kolayca moment dönüşümü sağlayabildikleri için aralarındaki açıklığı, açıklığı büyük olan veya aynı ortamda olmayan kuvvet ve iş makineleri arasında irtibat sağlamak için kullanılırlar. Yukarıda da anlatıldığı gibi kayış kasnak fotoğrafı burada. Kayış kasnağın e, diğer elemanlardan ayı, ayıran en önemli özellik aralarında mesafe olmasına rağmen aynı iletimi yapabilmeleri. Mesela aşağı yukarı aynı işi yapabilen birazdan anlatacağımız dişli dişlinin dişliden ayıran özelliği aralarında mesafe olması olmasına rağmen bunu kayışlarla veya işte zincirlerle ve benzeri şeylerle burada bu açıklığı kapatabiliyoruz. Mesela şurada bir kay, e, motorumuz var diyelim. Şu şeyine bağlı. Şurası motor olarak düşünürsek sekiz e, uzaktaki bir yüke gücümüzü şöyle bir kasnak yardımıyla iletebiliriz. Dişli de olsaydı eğer arayı sürekli dişliyle doldurmamız lazım şu şekilde. Ama kasnakta sadece tek bir kayışla, ucuz bir kayışla e, halledebiliyoruz olayı. Burada gördüğünüz gibi şurada saat yönünde döndüğünü varsayarsak burası da saat yönünde dönüyor. Bunu tersine çevirmek için şöyle bir şey yapılabilir. Şu şekilde bağlanırsa eğer dönme bu yöndeyse bu tarafta şuradan şöyle gelip şöyle döneceği için saat yönünün tersine dönmüş olacak. Bunu da birazdan anlatacağımız dişli de zaten hmm, tersine döndürmektedir. Şöyle döndüğü zaman saat yönünde döndüğünü varsayarsak burada saat yönünün tersine doğru dönecektir. Aynı mantığı burada bu şekilde elde edebiliriz.
Mekanizmanın başlıca üstünlükleri şu şekilde sıralanabilir. Basit olmaları nedeniyle diğer mekanizmalara göre oldukça ucuz bir konstrüksiyon oluşturur. Ve bu, anlatmıştım zaten. Şuradaki dişleri sürekli dişli doldurduğumuzu varsayarsak çok daha ucuz. Dişli de kullandığımız zaman çok daha ucuz. Birbirinden uzakta bulunan iki mil arasında güç ve hareket iletilebilir. Onu da yukarıda anlatmıştım. Kayış elastik bir malzemeden yapılmış olduğundan darbeleri karşılamama sönümleme kabiliyeti büyüktür. Eğer dişliden yapmış olsaydık, mesela yükten gelebilecek ekstra bir yükte, mesela atıyorum bir ezme işlemi yapılacaksa arada sert bir malzeme geldiği zaman diğer dişliye, şuradaki dişliye, şurada herhangi bir şeyin ezildiğini varsayalım, şöyle bir şey olsa. Şurada sert bir şeye denk geldiği zaman buraya yüksek bir yük binecek dişlilere. Bu da belki motora, belki aradaki elemanlara, farklı dişlilere falan zarar verme eğiliminde bulunur. Kayışlarda böyle bir durum yoktur. Çünkü kayışlar zaten elastik bir durumdadır. Ki kayışlar elastik bir durumda olmasa bile e, şurada döndüğü zaman, diyelim ki şurada dönüyor. Şurada ağır bir yüke denk geldi. Kayış şurada patinaj atar gibi bir şey olur. Yani kendi kendine döner ama kayış dönemez. Dönemeyince her motora herhangi bir zararı bulunamaz. Mesela en fazla bulunabileceği zarar kayış kopar. Ki yukarıda da anlatıldığı gibi kayış ucuz bir malzemedir. O yüzden çok da bir sıkıntı yaratmaz. Ani yük büyümelerini iletemez. Bu nedenle emniyetli bir eleman olarak çalışır. Bu da elastik olmasından kaynaklanıyor ve patinaj atmasından da kaynaklanıyor, kaynaklanıyor olabilir. Buna karşılık başlıca sakıncaları şu şekilde sıralanabilir. Ha, şunu da anlatayım. Bu anlattığım patinaj mantığı e, çoğu zaman istenmez. Çünkü mesela konum belirlemek için kullanıyorsak, mesela diyelim şurada bir şeyimiz var. Ne olduğu önemsiz. Burada bir şey var. Ben bunu X birim döndürdüğüm zaman iki de, iki devir attırdım atıyorum. Çevresinin iki santim olduğunu varsayalım. dört santim dönmesi lazım. dört santim de şuraya gelecek. Buraya gelir. Belki gelir ama dediğim gibi patinaj atarsa gelemez. Şurada kalır. Burada kalırsa da istediğimiz konuma ulaşamamış olur. Ve bu gittikçe e, artarak devam edeceği için belki bir süre sonra bur- burada olması gerekirken belki şurada kalacak. O yüzden konum e, söz konusu olduğu zaman bu istenmez. Fakat dediğim gibi patinaj atacağı zaman motora falan zarar gelmeyeceği için bu aynı zamanda bazen istenilen bir durumdur.
Buna karşılık başlıca sakıncaları ise şu şekilde sıralanabilir. Kayış ile kasnak arasında kısmi kay- kaymalardan dolayı tam ve sabit bir çevrim oranı sağlanamaz. Biraz önce anlattığım şey aslında. Şurada anlattığım şey. Hareket iletimi için kayışın kasnak üzerinde bastırılması gerekir. Yani bir basma kuvvetine ihtiyaç gösterir. Bu basma kuvvetinin etkisi altında miller ve yataklar dişli çark ve zincir mekanizmalarına göre daha büyük zorlamalara maruz kalırlar. Hı. Şimdi ee, kasnak soğuk ve sıcak olduğuna göre genleşerek e, belli bir şurada şöyle bir sarkma oluşturabilir. Bunu engellemek için şuraya ekstra bir şöyle bir makara koyduğumuzu düşünelim. Kayışı da şu üstünden geçirdiğimizi düşünelim. Böylece gerilmiş olacak kayış. Peki e, gelin düz olması gerektiğinde, yani e, kayış soğuduğu zaman gerileceği için o da bir sıkıntı yaratacaktır. Bunu sık, e, sıkıntısını elinden almak için bu makaranın ucuna şöyle bir yay koyduğumuzu varsayalım. Yani şuradan yeterince baskı gelirse bu makara aşağı doğru inecek ve e, kasnağımız yine iste, istenilen gerginlikte kalacaktır. Burada da onu anlatıyor zaten. İşte üzerine bastırılması gerekir derken bu şekilde bastırabiliriz. Kayışta zamanla bir gevşeme meydana geldiğinden mekanizmanın bir gerdirme tertibatıyla dolan donatılması gerekir. Yani anlattığım şey buymuş aslında. Evet. Kayış kasnak mekanizmaları kayışın kesitine göre düz ve V kayış mekanizmaları olarak olmak üzere iki ana gruba ayrılabilir. Bunların yanı, yanı sıra dişli ve mafsallı kayış tipleri de mevcuttur. Dişli kayışın hareket, hareket iletebilme tarzı şekle bağlı olduğundan böyle bir mekanizma çalışma bakımından zincir mekanizmasına benzer. Kayış mekanizması ile benzerliği sadece malzeme yönündendir. Ayrıca hassas cihaz tekniğinde yuvarlak kesitli kayışlarda kullanılabilmektedir. Dişli kayış fotoğrafı. Buna trigger kayış da deniyor. Ee, konum uygulamalarında e, kasnak kullanacaksa böyle bir kasnak kullanılması daha uygundur. Çünkü bunda o yukarıda bahsettiğim patinaj olayı olamaz. Çünkü şurada aralara dişli girmiş pozisyonda görüyorsunuz. Dişli girdiği için herhangi bir kayma, bırakma veya patinaj durumu olamaz. O yüzden konum şeylerinde, uygulamalarında bu daha uygundur. Mesela Birol hocamız derste E, yazıcıyı örnek vermişti. Zincir mekanizmaları. Zincir mekanizmaları dişli çark ile kayış kasnak mekanizmalarının arasında ara bir mekanizma olarak kabul edilebilir. Dişli çarklarda olduğu gibi burada da hareket şekil bağı ile doğrudan doğruya temas yoluyla iletilir. Zincir mekanizmasının kayış kasnak mekanizmaları ile benzerliği ise döndüren ve döndürülen çarkların arasında zincir denilen üçüncü bir elemanın bulunmasıdır. Zincir mekanizmanın üstünlükleri şu şekilde özetlenebilir. Oldukça uzun, uzun uzak mesafelere sekiz metreye kadar diye belirtilmiş güç ve hareket iletebilmektedir. Çok uzak mesafelere e, güç ve hareketi iletebiliyor yani. Hareket şekil bağı ile aktarıldığından istenilen çevrim oranı tam olarak sağlanır. E, metal olduğu için zincir herhangi bir esneme bağı da yok. Yani şey, triger kayışına benzediği için, aralarının dişli girdiği için e, o patinaj durumu da yok. Bu yüzden tam olarak iletilebiliyor. Bir milden aynı anda birkaç birkaç mile iletilebilir. Çeşitli ortamlarda sıcaklık, pislik, toz, rutubet gibi iyi bir çalışma ka- kabiliyeti gösterir. Oldukça iyi bir, iyi bir verime sahiptir. yüzde doksan altı doksan sekiz. Tabi bu bakım yapıldığı zaman denilebilir. Çünkü eğer e, üstünde iyi bir yağlama değilse, iyi bir yağlama yoksa, paslanmışsa ve benzeri durumlarda e, o enerjinin çoğu, belki de çoğu sürtünmeye harcanabilir. Bu yüzden verimi düşer. Oldukça ağır ve pahalı bir konstrüksiyon oluşmaktadır, oluşturmaktadır. Bahsettiğimiz olay e, kasnakta lastik bir lastik bir e, kayışla olayı çözerdik. Ama burada metal bir zincire ihtiyacımız var. Belki o metal e, zincirin ağırlığını taşıyabilecek konstrüksiyona ihtiyacımız var. Bu yüzden maliyet olabildiğince artıyor. Oldukça ağır ve pahalı bir anlatmıştık zaten. İletilen hızın sabit olmaması kütlesel kuvvet, darbe ve titreşimlerden oluşturarak sistemin gürültülü çalışmasına sebep olur. Zaten metalden oluştuğu için birbirine çarptığı zaman büyük bir ses çıkaracaktır. Dikkatli bir montaj ve bakım gereklidir, gerektirir. Zincir mekanizmalarının sınıflandırılması esasen, esasen zincirlerin şekillerine bağlıdır. Şekil bakımından rul, rulolu, manşonlu, burçlu, dişli, kademeli, rulolu, kademeli rulolu, özel kademe rulo, kademeli rulolu, menteşeli, baklalı zincirler bulunmaktadır.
Hareket iletiminde en çok rulolu, manşonlu ve dişli zincirler kullanılmaktadır. Zincirlerin yapı şekilleri birbirine mafsallı olarak bağlanan birçok rigid elemandan oluşan bir sistemdir. Zincirin çarklar üstüne sarılması için gereken esneklik mafsallar tarafından sağlanmaktadır. Hareket iletmek için genellikle rulolu, rulolu manşonlu, burçlu, dişli ve menteşeli denilen dört tip zincir kullanılmaktadır. Dişli mekanizmaları. Hareket iletim elemanlarından olan diş, dişliler bir milden diğer bir mile hareket ve güç iletirken devir sayısı ve momenti, de, değiş, momenti değiştirmekte kullanılırlar. Üzerlerinde kendilerine özel girintili çıkıntıları olan çark biçimindeki mekani, makine elemanlarıdır. Düz dişliler, silindir şeklinde ve diş, dişleri ekseninde paralel olan dişli çarklardır. Dıştan birbirini çeviren düz dişliler için dönme yönleri birbirine terstir. İçten dişli çark için dönme yönleri aynıdır. Burada e, bahsettiğim gibi, yukarıda bahsettiğim gibi saat yönünde bir dönmede saat yönünün tersinde bir dönme elde ediyoruz bu tip şeylerde, çarklarda. Fakat bunu da şu şekilde çözebiliriz. Şöyle tersine bir tane daha koyarsak burada dönme saat yönündeyse bu dişli de tersine olacak. Bir daha tersine olacağı için yine düz düze çevrilebilir. Veyahut da şöyle bir dişli olacak. İçten dişli. Şunları dişleri olarak koyalım. Dişleri biraz büyük oldu ama anlaşılır sanırım. Şurada şöyle bir dişli, küçük bir dişlimiz olursa şu dıştaki büyük dişli, içine de küçük bir dişli koyduğumuzu varsayalım. Bu saat yönünde gittiği zaman içindeki küçük dişli de saat yönünde gidecektir. Yani aynı yönde dönme e, hareketi elde ederiz bu şekilde. Ama genel, genellikle bu daha kolay bir çözüm tabii ki. Çünkü bunu dışarıdan döndürmek lazım ama içindeki de sabit olması lazım. Bu çok da bir sağlıklı e, dönme şeyin hareketine benzemiyor. Birbirini çeviren düz dişlerin milleri birbirine bağlıdır. Bu tip dişler orta derecede hız ve kuvvet ile kullanılır. Küçük dişliye pinyon, büyük dişliye ise çark denir. Şundan bahsediyor. Helis dişliler.
Şekil olarak silindirik ve dişleri ise eksene göre dönük olan dişlerdir. Düz dişlere göre bir dişlerin birbirini kavraması daha fazladır. Helis dişli çarklar millerin üç konumunda da kullanılabilirler. Bunlar birbirine paralel, birbirine dik ancak uzantıları kesişmeyen ve aralarında gelişigüzel bir açı olan miller olarak sırlan, sırlanabilir. Birbirine paralel derken şundan bahsediyor. Gördüğünüz gibi şu miller şöyle birbirine paralel gidiyor. Birbirine dik, birbirine dik ancak uzantıları kesişmiyor. Birbirine dik derken uzantıları kesişmiyor. Ve aralarında gelişigüzel bir açı olan miller olarak sınırlandırılabilir. Şu birbirine dik olduğu gözüküyor zaten. Şurada e, gelişigüzel açı olan miller. Gördüğünüz gibi. Şurada anlattığı kavraması daha fazladır. Düz dişlere göre birbirini kavraması daha fazladır. Burada anlattığı olay şimdi normal bir dişli, şu üç dişli de sadece şöyle dön, saat yönünde döndüğünü varsayarsak şu dişli şuradaki küçük dişlinin diğer dişini itiyor. Yani tek dişle diğer diğer dişlideki tek dişi itiyoruz. Ama burada ise şu şeyler, e, dişler açılı olduğu için şurada bir dişlinin şu kısmı itiyor. Diğer dişlinin şu kısmı, diğer dişlinin şu kısmı itiyor. Gördüğünüz gibi üç dişliyle tek e, üç dişliyle üç diş üç dişle üç dişi birleştirip üç tane dişle e, iletmiş oluyoruz. Helis dişlinin özelliği bu. Bir de e, düz dişlere ek olarak farklı açılarda e, birbirine paralel, birbirine dik gibi e, hareketi iletebiliyoruz. Düz dişli de sadece tek bir yönde. Konik dişler uzantıları birbirini kesen miller için kullanılır. Dişlerin bulunduğu kısım kesik koni şeklindedir. Diş doğrultusu düz veya eğik olabilir. Dişlerin doğrultusu eğik olan konik dişlere helis konik, helis konik dişli denir. Şurada bahsettiği helis konik dişli bu. Çünkü helis gördüğünüz gibi dişleri açılı. Bunun düz olanları da bulunuyor şu şekilde. Fakat bu helis konik dişli. Helis konik dişli olmasının sebebi de, de dişlerinin eğimli olması. Hmm, kesik koni şeklindedir. Buradaki yapıyı anlatıyor bu da işte. doksan derecede olarak hareketi değiştiriyor. Tabii doksan derece olmak zorunda değil ama bu doksan derece.
Büyüklerine ayna, küçüklerine ise mahruti adı verilir bu dişlerin. Sonsuz vida ve diş, dişli çarklar. Sonsuz vida ve dişli çarklar eksenleri birbirine dik olan millerde kullanılır. İletim oranı bire kırk, bire altmış gibi çok düşük değerlerde olabilir. Şimdi şöyle düşünelim. Bir vidamızı bir tahtaya sabitlerken, tahtaya vidalarken vida döndürdükçe vida içeri doğru girer. Fakat içeri doğru girmeseydi, e, vida sabit olsaydı tahtayı vidaladığımız zaman tahta vidaya doğru gelirdi. E, peki tahtayı vidanın içine doğru değil de altına doğru koyarsak, e, bir de dişler olduğunu varsayarsak vidayı ne tarafa çevirirsek ileri geri bir e, hareket elde edebilirdik. Bu da aslında kremayer, kremayer dişlerini gösteriyor. Ama altında dişli olduğu zaman, yani yuvarlak bir yapı olduğu zaman bu hareketi dönme olarak e, yansıtabiliriz. E, ve de her bir devir bir diş, bir diş adımı çeviriyor. Bu yüzden iletim oranı bire kırk, bire bire altmış gibi çok düşük değerlerde olabilir. Bu da çok büyük moment elde, elde etmemizi sağlıyor. Hmm, zaten bu sonsuz vida ve dişli çarklar çok büyük moment elde etmemizi gerektiren e, vinç ve asansör gibi uygulamalarda kullanılıyor. Bunun başka bir nedeni de e, normalde normal bir dişlere, şu dişliyi baz alalım. Bunu döndürdüğümüz zaman hmm, döndürüyoruz, bu da dönüyor. Fakat bunu döndürdüğümüz zaman, alttakini döndürdüğümüz zaman üstteki de dönüyor. Burada ise üsttekini döndürdüğüm zaman alttaki dönüyor. Ama alttakini döndürdüğüm zaman üstteki dönemiyor. Çünkü üsttekinin hareket, hareketinin değişmesi lazım. Daha demin anlattığım olaydan ötürü. Hareketi değişmezse eğer sabit kalır, hiçbir yere kıpırdayamaz. Bu da e, ne, nerede işimize yarıyor? Mesela e, asansörlerde gidiyoruz. İkinci kata çıkarken biz asansörün içindeyken. Eğer elektrikler kesilirse e, aşağı doğru bir yükümüz olduğu için aşağı doğru gitmemiz gerekir. Fakat sonsuz vida ve diş, sonsuz vida ve dişli, dişli çarklarında e, alttaki yük tarafından dişliyi çevirdiğimiz zaman üst tarafındaki vida dönmediği için biz havada asılı kalırız. Eğer başka bir dişliyi veya dişli çark kullansaydık aşağıya doğru düşmemiz gerekirdi. Ama sonsuz vida ve dişli çarklardan kullandığımız için aşağı düşemiyoruz, asılı kalıyoruz. Bu da hayatta kalmamızı sağlıyor. Sonsuz vida ve karşılık dişlisi genellikle vinç, asansör, seraskal ve benzeri işlemlerde kullanılır. Yukarıda biraz önce bahsettiğim konudan ötürü.
Kremayer dişler. Dişli çark sistemi ile doğrusal hareket üretmek için kremayer ve dişli çark kullanılır. Kremayer dişli daire çapı sonsuz olan dişlidir. Bu sebeple düzleme üzerine açılır. Karşılık dişlisi ise kremayer ile aynı adıma sahip dişli çarktır. Ee, burada anlattığı şey her bir harekette şurada bir motor olduğunu varsayalım. Döndürdüğümüz sürece her bir diş, e, bir adımda şurada bir şuradaki bir adıma eşdeğer hareket sağlanır. Hmm, alttaki şu yapı sabit değilse, şu yapı sabit değilse eğer o hareket eder. Üstteki sabit değilse üstteki hareket eder. Birinin hareket, birinin sabit olması lazım diğerini hareket ettirebilmesi için. Eğer alttaki hareket etseydi bu sefer üstteki bu yapı dönecekti. Üstteki döndüğü zaman yani hangisinin sabit olduğunu bakmak lazım ama işte o dönüyor. Burada anlattığı şey bu. Kaplinler. Kaplin bu güç kaynağında üretilen dönme hareketini ve dolayısıyla momenti bir başka sisteme, makine, pompa, redüktör, redüktör, konveyör ve benzeri aktarma elemanıdır. Bu görevi yapan bir kaplin aynı zamanda güç kaybına veya balanssızlık sebebiyle arıza, arızaya sebep olmamalı. Sistemde oluşabilecek titreşim ve vuruntuları mümkün olabildiğince motor miline iletmemeli. Sistem sıkışma veya kırılma sebebiyle arızalandığında motoru korumak üzere kırılarak mekanik sigorta görevi yapmalı. Sistem normal çalıştığı üzere sürece uzun yıllar bozulmadan, kırılmadan ve minimum bakım gerektirecek şekilde ölçülendirilmiş, tasarlanmış ve uygun malzemeleri imal edilmiş olmalıdır. Kaplinler aslında bunlar. E, dişleri, mesela şuradakini bahsedelim. Hmm, şu dişliyi buna soktuğumuz zaman birbirine otururlar normalde. Bunu döndürdüğüm zaman bu da döner. Ama bunu yaptığımız zaman şu yukarıda bahsettiği olayları şey yapamayız, e, sağlayamayız. Titreşim ve vuruntuları mümkün olabildiğince motor miline iletmemeli. Bu da metal bir dişli kullandığımız zaman oldukça zor. Bu yüzden ara eleman olarak plastik kaplinleri kullanıyoruz. Böylece daha az ses ve daha az titreşim sağlanıyor. Şurada da bahsettiği olay nedeniyle de bunlar kırılamadığı zaman, metal sağlam parçalar olduğu için kırılamadığı zaman bu motor miline yansır. Bu da motora zarar verir. Araya kaplin koyuyoruz ki eğer bir kırılma durumunda kırılacak olan o olsun ki motorumuza gitmesin. Aynı e, arada ince bir tel koyup onu sigorta olarak kullanmak gibi. Amperden yanacaksa elemanlar yanmasın, o tel yansın ki böyle sigorta, zarar gören sigorta olsun. Aynı mantık.
Ee, bugün, bugünkü dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde görüşmek üzere.